Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoyu geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. üç buçuk numara şiş kullanacağım. Himalaya'nın bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. Ben şöyle ilmeklerimi çıkardım. Modelimin ilmek sayısı altı ve altının katları artı üç ilmekten oluşuyor. Burada şu anda yirmi bir ilmek var. Modeli anlatabilmek için bana bu kadar ilmek yeterli. Arka yüzden ilmeklerimi bir sıra ters ördüm. Bu modele dahil değil. Anlatım esnasında modelin alt kısmına lastik uygulamayacağım için yaptım bu işlemi. Şimdi ön yüzden modelimizi kurmaya başlayabiliriz. Birinci sıra ön yüzdeyim. Kenar ilmeğimi şöyle örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya alıp bir, iki, üç, dört, beş ilmek düz ördüm. Burası bir model. Modeli altı ve katları üzerine kuruyorduk. altı ilmek var burada. Şimdi ipi benden yana alıp yine bir ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş ilmek düz. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters. İpimi arkaya alıp tekrar bir, iki, üç, dört, beş ilmek düz ördüm. İpi benden yana alıp bir ilmek ters, kenar ilmeğim düz. Ön yüzden modelimizi kurduk. İkinci sıra arka yüzdeyim. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldıktan sonra arka yüzde ilmeklerimi gördüğüm gibi öreceğim. Bir düz, bir, iki, üç, dört, beş ilmek ters. İpimi arkaya aldım. Yine bir ilmek düz, bir, iki, üç, dört, beş ilmek ters. Tekrar bir düz. Yani arka yüzde ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum.
Bir düz ilmek ve kenar ilmeğim ters. Üçüncü sıra ön yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldıktan sonra ipimi arkaya alıyorum. Bu ters ilmeği düz örüyorum. Burada bir arttırma yapıyorum. Sıradaki iki ilmeğimin yönlerini sola doğru çevirip kesiyorum. İpi benden yana alıp bu sefer bu ortadaki ilmeği ters örüyorum. Çünkü modeli kaydıracağız. Yani şu işlemin yeri değişecek. Onun için beş ilmeğin ortadakini ters örüyorum bu sefer. Daha sonra sıradaki iki ilmeği de soldan girerek sağa doğru kestim. Burada yine bir arttırma yapıp ters ilmeği düz örüyorum. Tekrar bir arttırma yapıyorum. Yani bu ters ilmeğin hem sağında hem solunda arttırma yaptık. Sıradaki iki ilmeğin yönünü sola doğru çevirip kestim. İpi benden yana alıp bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Sıradaki iki ilmeği soldan girerek sağa doğru kestim. Bir arttırdım. Bir düz. Tekrar arttırdım. Sıradaki iki ilmeğimin yönlerini sola doğru çevirip kestim. Bir ilmek ters. Sıradaki iki ilmeğimi yine soldan girerek sağa doğru kestim. Bir arttırdım. Bir düz ilmek ve kenar ilmeği. Arka yüzdeyim. Devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bir, iki, üç ilmeğim ters, bir ilmek düz. Yani arka yüzde ilmekleri gördüğümüz gibi öreceğiz. Bu dördüncü sıramız. Birinci modeli dördüncü sırada tamamladık. Bundan sonrası yani model altı sırada bir normalde kendini tekrar ediyor. Dediğim gibi bu başlangıç modelimiz olduğu için bu yarım oldu. Kenar ilmeğim ters. Evet. Tabii ki şu anda e, model belli değil. Dediğim gibi bu model yarım. Şimdi tekrar model kuracağız. Modeli kaydıracağız ve bundan sonraki modeller altı sırada bir kendini tekrar edecek. Kenar ilmeğimi örmeden aldıktan sonra bakın bu ilmeğim düz. bir, iki, üç ilmeğimi düz ördüm. Burası kenar çünkü burası üç ilmek düz oldu. Şimdi burada bakın ters ilmeğimin yerini değiştirdik. Bir ters ördükten sonra beş ilmek düz. bir, iki, üç, dört, beş ilmek düz ördüm. Bir ilmek ters. Tekrar beş düz. Bir ters, üç düz ve kenar ilmeğim. Model kendini göstermeye başladı artık. Arka yüzde yine ilmekleri gördüğüm gibi örüyorum. Tersleri ters, düz ilmeğimi düz. Kenar ilmeğimi ters ördüm. Şimdi üçüncü sıra ön yüzdeyim. Burada yine yapacağımız işlem aynı. Düzleri düz, tersleri ters öreceğiz. Sırayı tamamlayıp geliyorum. Ön yüzde sıramı tamamladım. Arka yüzde ve dördüncü sıradayım. Burada yine ilmekleri gördüğüm gibi örüyorum. Tersleri ters, düz ilmekleri düz örüyorum. Sırayı tamamlayıp geliyorum. Arka yüzde sıramı tamamladım. Bakın burada bir boşluk oluştu. Şimdi modeli şekillendireceğiz. Beşinci sıra ön yüzdeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra ipi benden yana alıp bu ilmeğimi ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Sıradaki iki ilmeğimi devam ediyorum. Sıradaki iki ilmeği soldan girerek sağa doğru kestim. Burası yarım modeldi. Burayı da kapattık. Şimdi bir tane arttırma yapıyorum. Ters ilmeği düz örüyorum.
Tekrar bir arttırma yapıyorum. Sıradaki iki ilmeğimin yönlerini sola doğru çevirip kesiyorum ve bir ilmeğe düşürüyorum. Bu beş ter, e, düz ilmeğimin ortadakini ters örüyorum. Çünkü yine model kayacak. Dediğim gibi modelimiz kaydırmalı olarak ilerliyor. Sıradaki iki düz ilmeği bu sefer soldan girerek sağa doğru kesiyorum. Burada yine bir arttırma yapıyorum. Ters ilmeği düz ördüm. Arttırdım. Sıradaki iki ilmeğimin yönlerini sola doğru çevirip kestim. Bir ilmeğe düşürdüm. Bir ilmek ters. İpimi arkaya aldım. Sıradaki iki ilmeği soldan girerek sağa doğru kestim. Arttırdım. Bir düz ördüm. Tekrar arttırıp sıradaki iki ilmeğimin yönlerini sola doğru çevirip kestim. Bir ilmeğe düşürdüm. Bir ilmek ters. Kenar ilmeğim düz. Beşinci sıramızdı bu. Altıncı ve son sırada arka yüzdeyim. Burada yine ilmeklerimi gördüğüm gibi öreceğim. Bir düz, bir ters, bir ilmek düz, kenar ilmeğim ters. Evet, şimdi bakın şöyle göstereyim size. Modelimiz kendini belli etti. Dediğim gibi başlangıçtaki modeli dört sıradan yaptık. Yani dört sırada tamamladık. Ondan sonraki modeller altı sırada bir kendini tekrar ediyor. Orada kafanız karışmasın ama dilerseniz burayı da altı sıraya tamamlayabilirsiniz. Şimdi bir sonraki işlemi de şöyle bir sırasını göstereyim size. Yani tekrar şurayı kuracağız. Kenar ilmeğimi örmeden aldıktan sonra bir düz, beş ilmek ters şeklinde, pardon bir ters, beş ilmek düz şeklinde devam edeceğiz. Bakın beş ilmeğimi düz ördüm. Bir ilmek ters, tekrar beş ilmek düz.
Evet, modelimizin yapım aşaması oldukça kolay. Sadece bir sırada model şekillendiriliyor. Geri kalan beş sıra ters ve düz örgüden oluşuyor. Bu sıradan sonra daha fazla devam etmeyeceğim. Model anlaşılır oldu zaten. Kamera arkasında modeli ben büyük bir parçada denedim. Sırayı tamamlayalım. Bir de onu göstereyim size. Bakın şimdi daha anlaşılır oldu yaptığımız işlem. Evet, kamera arkasında örmüş olduğum büyük parçayı göstereyim size. Bu da modelimin daha büyük hali. Model ilerledikçe bu şekilde duracak. Ben burada da modelin alt kısmına lastik uygulamadım. Birlikte nasıl başladıysak bu parçayı da aynı şekilde başladım. Siz dilediğiniz lastiği modelin alt kısmına uygulayabilirsiniz ama toparlamayan bir lastik olsun. Modelimiz ajurlu çünkü. Modelimin arka yüzden görünümü bu şekilde duruyor. Şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden anne yeleği örebilirsiniz. Yine e, etol şal yapımında kullanabilirsiniz. E, çocuk yeleklerinde, ev tekstilinde, yazlık koton iplerle, yazlık bluzlarınızda, yeleklerinizde değerlendirebilirsiniz. Birçok yerde uygulayabileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.